Merhaba arkadaşlar. Yasuo oynanış göstereceğim derecede de. Ben not defterimi aldım. Ya ben şimdi Yasuo alacağım. Tabii ki yanınızda pireniz varsa bu şekilde. O da zıplatan bir şey. <laughs>
Biliyorsunuz ki arkadaşlar Yasuo'nun ultisi zıplattığı zaman ulti basabiliyor. O yüzden zıplatan bir şey alacağım Yasuo abime yardım etmek için.
150 beğeniye yeni bir karakter öğretim videosu bekliyoruz. Yorumlarda belirtin.
Abi hazırlık çok önemli. Mesela klavye yazarken parmağı şıklatman gerekirmiş ya. Alnos diyor. Okey. Ben böyle <laughs> orman çocuğu.
Abi şöyle şeyler yazma ya. Videodayız abi. Şöyle şeyler yapma ya. Abi ilk biz yazmamız lazım şu şekilde. Hızlı davranın ki ilk başta kapın. Abi şu en alttaki karakter ne? Hızlı söyle.
Mordekaiser.
Abi ben Mordekaiser'ı reportlayacağım.
Mordekaiser.
Şöyle.
Ben de Rammus'u banladım.
Ah Yasuo ban yedi ya. Biz de başka karakter alırız elbette.
Evet abi neden alacaksın?
Bir de düşünüyorum şu an. Şu ufaklığı alayım ya.
Tamam.
<laughs>
Abi ormanı mı amına koyayım ya? Allah Allah niye böyle yapıyor ki?
Anlamadım ki abi. LOL kitlesi klasik.
Başladı abi.
Başladı mı maç?
Başladı abi maç.
Arkadaşlar şimdi bu ufaklıkta en önemli şey Q'yu açın ilk. Şöyle midimize doğru işaretimizi atalım ki insanlar bilsin mid'e gideceğimizi.
Abi adam şu anda redimi almaya çalışacak. Neden böyle yapıyor?
Yardıma geleyim mi kanka?
Neden böyle yapıyor anlamıyorum. Neden böyle yapıyor?
Ya klasik LOL kitlesi abi. Karşımda Brand var. Bu <laughs> ateş adam. <laughs> Ateşten çocuk. Bu biraz sıkıntı olacak benim için. Çünkü zorlayacak beni abi.
Adam yanına gel.
Abi Z geldi. Soru işaretimizi atıyoruz. Mutlaka minyonlara son vuruş yapmayı unutmayın. Çünkü çok iyi oluyor öyle. Gördüğünüz gibi ben hepsini alıyorum neredeyse.
Gank geliyorum.
Yenge gel abi. Gördüğünüz gibi bütün minyonlara ben alıyorum arkadaşlar. Bunlar çok önemli.
Geldim.
Hoş geldin.
Yardım ediyorum. Kuleye vuruyorum.
Kuleye vuralım abi. Sıkıntı yok.
Abi.
Evet 3 skillimizi açtığımıza göre arkadaşlar şimdi size skill şeyi göstereceğim. Ya minyonlara mesela örnek veriyorum. Şurada 3 minyon var değil mi şurada? E'ye basıyorsunuz böyle hepsine elektrik veriyorsunuz abi. Gördüğünüz gibi canlı.
Gank geliyorum.
<laughs> Gelme. Gelme. Amına koyayım. Hoş geldin kanka.
Gank geliyor. Hoş buldum abi. Gidiyorum. Yardım ihtiyacım varsa gelirim.
Abi ben sana haber veririm. <laughs> Ben solaya yar. Aa yakalandım. Abi Jax neredesin ya? Abi Jax'ı görüyorsunuz. Atacağı gengin anasının amına sok.
<laughs>
Kusura bakmayın bu arada öksürük için.
Gank geliyorum.
Gel abi.
Geldim abi. Geldim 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 geldim.
Solaya desteğe çıkıyorum. Solada arkadaşa biraz yardımcı olacağım. Hem biraz minyon keseyim burada.
Bir insan Jax ya.
Yardıma geldim yazalım şöyle. Abi şunu atıp durma ya. Yeter. Salak. Ya abi kule altına <laughs> girmiş. Abi ilk item olarak size önerim Rabadon'un şapkası. Çok güçlü bir item. Buna para biriktirelim.
Şimdi ben şunu oyunu anlamıyorum abi. Hani bu... Abi ölüyorum.
Abi saldır ya. Oo, senin daha öğreneceğin çok şey var şu oyunda. Ben base atacağım şimdi.
<laughs> Beyze koşsa beyze koş bence. Daha yakın oluyor öyle abi. <laughs> Daha yakın oluyor.
Şöyle. <laughs> Base'e doğru gidelim. Gördüğünüz gibi minyon bayağı kestik. Yani rakibi minyonda ezin abi. Şimdi şöyle göstereyim size. Benim minyonum 13. Karşıdaki adam minyon 41. Ama minyon çok da önemli değil ha.
Oyun dondu.
Tamam, ben seni koruyorum.
Oyun dondu ya. Ne yapacağım bilmiyorum.
Abi dikkat et, öleceksin ya.
Hop.
<laughs> Şaka mı yaptın?
Orayı bir temizleyelim istersen.
Hı hı.
Gank geliyorum.
Lavuk.
Abi.
Çok kötü kalktı onun bak ha.
Can fulluyorum. <laughs> İstersen adamı kendine doğru çek, ben ona saldıracağım.
Kaçıyorum. <laughs> Base'e gidiyorum.
Tamam, ben de geliyorum. Bu arada arkadaşlar Master Yi videosu gelmesini istiyorsanız
Abi dedik ya 150 like önemli.
aynen 150 like arkadaşlar.
Evet. Ay yakalandım la. Şöyle gidelim. Lan. Ben base'e gidiyorum abi. Kaldıralım mı abi?
Beyaz'a gidiyorum. Geldim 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 geldim. Vuruyorum abi, vur vur vur. Vur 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 vur.
Aldık abi onu. Süper. Süpersin.
Neyse ben lol hikayesine devam edeyim. Arkadaşlar şimdi Aurelion Sol dünyaları yaratıyor. Bu Runeterra oluşuyor. Yani şu an oynadığımız yer Runeterra.
Hı hı.
O oluşuyor abi. Trash. Öleceksin. Bir saniye.
Abi beni izle, şimdi bir şey göstereceğim. Sen de öğrenmiş ol. Mesela arkadaşlar şimdi <laughs> kendinden oynarken şöyle bir durum söz konusu.
Öldüm bu arada.
Rakibi ani ataklar yaparsanız rakip de şok olacaktır. Hem onu kesmiş olacaksınız. <laughs> Mesela yapalım abi bir tane.
Güzel savurdun ama, güzel savurdun.
Lavuk kaçtı ya.
Gank geliyorum.
Abi dur dur. Şunu alayım da sen basma.
Abi dikkat et. Dikkat et. Dikkat et.
Ah be.
Ben LoL hikayesine devam edeyim. Şimdi LoL hikayesi Aurelion Sol tarafından. Yani Runeterra burası. Ve bu Runeterra oluşuyor. İçinde tabii de rünler oluşuyor arkadaşlar. Rün dediğimiz şey elementler. Sonra arkadaş ne yapıyorsun? Runeterra oluşuyor. Tabii sonra işte bizim oynadığımız Master'ı işte atıyorum. Yasuo olsun, Kenan olsun. Onlar oluşuyor. Abi.
Abi çaldık.
Arkadaşlar sonra burası bu arada Vadi diye geçiyor. Vadi Vodafone Arena. Ayağım ne kadar tatlı.
Keselim abi bunu da.
Tamam devam edelim. Bir tane devam edelim. Alacaksın abi.
Kesmeye çalışıyorum abi. Bu bize güç verecek.
Sıkıştırdım bayağı.
Abi o midden oyunu <laughs> bitiriyorlar.
<laughs>
Yardıma gidelim. Evet abi kesiyoruz da bu. Ah be. Yakında.
Abi 1900'lere döndüm. Siyah ekran görüp duruyorum. <laughs>